Yani Serpil Hanım haklıymış. Sevda yalan söylüyormuş.
Ay dedim ya, konuştuklarını tam olarak duymadım. Ama itiraf et falan diyordu işte. Dün gece iskelede o kadar yakındık ki birbirimize.
Hmm.
Kendimi tutamayıp anlatacaktım her şeyi. El eleydik o an. Gözlerime baktı.
Ee, sonra ne oldu?
Sonra Sevda geldi işte. Ya gerçekten yalan söylüyorsa?
Ay bu kadın, ay çiyan ya bu kadın. Ay, sinir oluyorum ya. Niye araya giriyor habire ya? Niye araya giriyor? Öf.
Yani ben mesaj attım kliniğe beraber gidelim mi diye. Ama cevap vermedi, kendisi gelmiş.
Ee, canım mesajı görmemiştir. Ee, olur öyle şeyler ya. Hepimizin yaptığı günlük şeyler yani. Olur, olur.
Yani.
Arasaydın, arasana. Ya da başka bir şey yap. Dur, dur. Lansmana davet et. Yani birlikte gidelim de. O da sana demiş ya eşli partnerli. Sen de oradan gönderme yaparsın.
He.
Hani eşim sensin, partnerim sensin, birlikte gidelim.
E, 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 evet, evet. Evet, ben de böyle düşünüyordum zaten.
Ha.
Ortağız, ortağız biz <laughs> yani.
Ortaksınız. Ne kadar doğal bir şey yani birlikte. Tabii ki.
Biz ortağız, partneriz biz. Efmir, <laughs> Emir Efsun, evet, evet.
Olur, olur. Evet, evet, olur, olur, olur.
<laughs> Neden olmasın ki?
Bana bak. Yoksa sen bu adamı sittin sen açılamazsın.
Tamam, ee, ben de öyle düşünüyordum.
Tamam, güzel.
Öyle yapalım.
Ben de öyle düşünüyorum.
E, gayet mantıklı bir fikir.
Harika. Tamam, harika. Yürü, arkandayım.
Ne olacak ki bundan? Ortağız biz.
Dik dur tabii ki. Hı hı.
Tabii tabii. Konuşup söyleyebilirim hemen.
Tamam, inşallah bir aksilik çıkmaz, konuşabilirsiniz.
Amin inşallah.
Amin. Haydi, tamam, tamam.
Tamam, ben sana anlatırım. Tamam.
Konuş. Aa, haber ver, haber ver bana. Dik dur.
Dikim her zaman. <clears throat>
Efendim?
Ne haber? <laughs> e, ben sana bir şey söyleyecektim Emir.
İyiyim. Dinliyorum.
Şey diyeceğim ya. E, şey. Şimdi aslında sana söylemek istediğim şey aslında bir teklif. <laughs> Bir teklifte bulunacaktım sana.
Öyle mi? Ee, nedir?
Teklifim şu. Şimdi e, senle ben, yani biz ikimiz, Emir ve Efsun, e, şey mi yapsak ya? Yüz yüze mi konuşsak? <laughs> Buradan çok şey olmadı sanki. Çikolata makinesinin önünde buluşalım mı?
Uçarak geliyorum.
Yani bence bu değerlerde öyle büyük problem yok. Ama içim rahat etsin derseniz haftaya gelin bakalım tekrar.
Tamam. E, o zaman biz şöyle yapalım. Siz müsaitseniz ben size yapayım randevu.
Sevda? Sevda.
Aa, arkadaşlar bir yardım alabilir miyiz acil?
Sen iyi misin?
Ay.
Sevda?
Ah hocam.
Sevda? Ne oldu? Ne oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Tansiyon düştü herhalde. Başım döndü biraz.
Hangi oda boş?
Ee, arka odaya alalım hocam orası. Hadi.
Tamam gel. İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Nasıl oldu ya?
Üzüldün mü sen?
Ne o? Dalıp gitmişsin uzaklara. Karar veremedim mi yoksa?
Verdim ben kararımı. Verdim. Sevda nasıl oldu?
İyi iyi, daha iyi. Önemli bir şey yok. Sabah kahvaltı yapmamıştı, tansiyonu düşmüş biraz.
İyi, sevindim.
Ee, sen niye çağırmıştın beni?
Emir aslında...
Ben tahmin edeyim. Senin şu meçhul arkadaşın lansmana gelemiyor, birlikte gidelim diyeceksin.
<laughs> Yo, yo nereden çıktı o şimdi? Geliyor. Geliyor. Hatta beraber gideceğiz. Beraber kol kola gideceğiz inşallah. <laughs>
Hmm.
Hı hı.
Ee, peki teklifin neydi?
Teklifim var demiştim değil mi?
Evet, öyle dedin. Artık söyleyecek misin?
Hmm. Teklifim... Teklifim şey... Ya şu makinenin yenisini alalım diyecektim. Tabii. Ya çikolata alıyorum, gofret alıyorum bazen. Böyle takılıyor şuradan gelmiyor, sinir oluyorum, sinirleniyorum. Yenisini alıp üst seviyeye taşınalım diyecektim.
Yani sen beni buraya yeni makine alalım diye mi çağırdın? Bu muydu teklifin?
Evet, evet onu teklif edecektim. Bunun bir üst modelini alalım diyecektim ama vazgeçtim. Vazgeçtim. Masrafa gerek yok dedim şimdi durduk yere. Neyse benim hastam bekler, görüşürüz.
Efsun, eğer senin bu meçhul arkadaşın lansmana da gelmezse insanlar senin hayali bir arkadaşın olduğunu düşünmeye başlayacak. Haberin olsun.
<laughs> Hayali arkadaş mı? <laughs> Kanlı canlı insan getireceğim karşınıza, göreceksiniz siz de. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efsoş.
Binnur.
Acil gel demişsin, ne oldu?
Binnur. Binnur ben bittim. Ben mahvoldum.
Ne oldu ya? Emir'le konuştun mu? Lansmana birlikte gidelim dedin mi?
Sevda gerçekten hasta. Gerçekten hasta. Az önce yine fenalaştı. Artık hiçbir şüphem kalmadı. Ya boşu boşuna günahını aldık kadının. Emre de lansman arkadaşımla geleceğim dedim. Kimle gideceğim ben Binnur? Ha? Kimle gideceğim? Kimi bulacağım ben?
Hmm. Olur mu olmaz mı? Olur mu? Olmaz mı?
Sana diyorum sana. Sana diyorum bittim ben diyorum.
Yok, senin bu arkadaşın yanındayken sana bir şey olmaz. Bitmezsin, merak etme. Sırtın yere gelmez.
Ne diyorsun Binnur?
Sana müstakbel sevgili adayları bulacağız diyorum.
Alo. Oğlum iyi misin ya? Acayip korktum. Bana bana bak. Bir ihtiyacın varsa... Tamam. Tamam tamam tamam. Şş, bana bak. Organların yerinde. Kafan yerinde, Efsun yanında. Eve gider gitmez beni arıyorsun, yanına geleceğim, tamam mı? Tamam hadi. Hadi görüşürüz, geçmiş olsun. Konuştum, iyilermiş, yoldalar, geliyorlar.
Oh.
Aa, iyi. Sevindim abi.
Sen de arasana abini. Kaza geçirmiş adam.
Ya aramadım mı sanıyorsun? Açmadı her zamanki gibi işte.
Oğlum adam operasyondaymış, nasıl açsın?
Seninkini nasıl açtı abi? Neyse ya bizi takan mı var zaten? Boş ver şey yapma.
E peki bu nişan haberi ne?
Saçmalık ya. Öyle şey olabilir mi? Emir Efsun yani mümkün değil.
Abimin değil bir kadını bir insanı sevme potansiyeli olduğunu bile düşünmüyorum ben.
Ah sana bir anlatabilsem abinin sana ne kadar düşkün olduğunu.
Boş ver abi ya. Hiç boşuna yorma kendini bence.
Ah Kaya abi hoş geldin.
Hoş bulduk Sarp, nasılsın?
İyiyim vallahi, ne olsun.
Merhaba çocuklar.
Emir'le konuştum. Yoldalar, geliyorlar, iyilermiş. Acayip korktum ya haberi görünce.
Sorma sorma, biz de çok korktuk. Ne haber çocuklar?
İyi.
Ee, <clears throat> Sarp, sen olan biteni bana yazarsın olur mu?
Ha tabii tabii.
Yani biliyorsun benim Emir'le aram.
Tamam ben haber veririm abi sana.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ee, Cem, seninle şurada konuşalım biraz.
Ha.
Hadi bir soğuk soda gönderir misin?
Okey.
Tabii tabii.
Gel.
Bu mekanın da en sevdiğim yönü bu ha. Bütün önemli olaylar böyle gözümün önünde cereyan ediyor.
Ya o değil de Sarp abi. Kafeyi gerçekten kapatacak mısın?
Yani kapatıyoruz. Başka çare yok. Sen ne yaptın? Buldun mu iş?
Ya bakıyorum bakıyorum da hiçbir şey yok ki.
Yani bu devirde de iş bulmak kolay değil ki. Neyse ben bir soruşturayım arkadaşlara.
Ya. Çok teşekkür ederim.
Nasıl? Memnun musun işinden?
Evet ama Sarp abi kapatacakmış burayı. Ben de başka bir yer bakacağım galiba.
Hmm. <clears throat> Cem,
Hı.
biz artık annenle senin kafede çalışmanı istemiyoruz.
Neden? Hoşuna gitmişti kendi ayaklarımın üstünde durmam.
Evet, gitti. Gitti oğlum ama sen derslerini aksatıyormuşsun ama.
Tamam da ben onu konuştum, Burcu yardım edecek.
Olmaz öyle şey.
Ya benim fikrimi sormuyorsun değil mi? Gelmişsin burada kendi kararını açıklıyorsun.
Cem.
Ya arabayı çarptım. Sarp abi ödedi sağ olsun. Yani çalışmam lazım benim.
Tamam, hallederiz.
Hayır ya, ben çalışmak istiyorum. Hem iyi geliyor bana burada bir şeyleri öğrenmek. Aşçılık öğreniyorum.
Ya olmaz dedim, anlamıyor musun beni? Konu kapandı diyorum sana. Şimdi gideceksin Sarp abine, ayrılacağını söyleyeceksin.
Baş üstüne patron. Zaten ben ne desem boş. Yani benim isteklerimin bir önemi yok ki.
Cem, bak ben seni de abini de çok seviyorum. Ama önce o okulunu oku. Bir mesleğini eline al. Ya ondan sonra canın ne istiyorsa onu yap. Ama önce okul. Tamam, ben Sarp abine olan borcunu öderim. Kredi kartınla harçlığını geri de veririz.
Nasıl yani? Bütün imtiyazlarımı geri mi alacağım yani ben? Öyle mi? E sen böyle bir şey yapmazsın. Annem mi yolladı seni?
Cem.
Tamam ya, sağ ol demek istedim.
Yalnız bir şartla.
Nedir?
Hayatındaki tek önceliğin o okul olacak. Anladın mı? O okul mutlaka bitecek.
Tamam, anlaştık. Ama boş vakitlerimde falan gelip burada yardım edebilir miyim yani?
Olmaz. Olmaz, sadece okulun olacak hayatında.
Tamam, bari ekiple vedalaşayım ben.
İyi tamam hadi.
Abi <laughs> hakkını ödeyemem.
Kardeşim. Olur mu oğlum öyle hakmak? Ben senin bir abin sayılırım. Gel yine.
Tamam.
Müşteri olarak.
Tamam. <laughs> Geleceğim.
Bu önlüğü de al. Hatıra kalsın. Evde yemek yapmaya devam ha. Yeteneklisin.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Sağ ol abi. Oh.
Aa, ne o? Müşteri ilişkilerine mi terfi et?
Yok, babam burada çalışmayacaksın dedi artık. Yani kartlarım, arabam falan hepsi eski usul devam edecek.
Hmm, ne güzel.
Tamam. Ama biz yine görüşürüz. Yani dışarıda bir yerde kahve falan içeriz, değil mi?
Olur tabii.
Tamam. Ben kaçtım o zaman.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hilal Hanım daha önce sanırım botoks yaptırmadık değil mi?
Hayır. Yani çok istedim ama bir türlü cesaret edemedim.
Anladım, anladım. Şimdi şöyle, e, çok karşılaşıyoruz biz tabii ki. E, böyle e, mimik çizgilerinize ufak böyle sinek ısırığı gibi bir şey olacak. Yani çok canınız yanmayacak. Tedirgin olmayın. Evet, bir gülümseyin dilerseniz. Hı hı. Evet.
Ee, tamam sakin olun, sakin olun, sakin olun. Korkacak bir şey yok. Dediğim gibi yani e, böyle ufak sinek ısırığı gibi yani hiç acımayacak bile. Hissetmeyeceksiniz belki de. <laughs>
Tamam. Peki.
Tamam şu an. <laughs> Tamam peki. Evet. <clears throat> Bir gülümseyelim tekrar. Hmm. Aa, aa, ama hanımefendi nasıl bir şey yaptınız? <laughs> Hilal Hanım sakin olun. Sakin, korkacak bir şey yok.
Ay çok özür dilerim. Ben iğneden çok korkarım da.
Anladım.
Yani yaptırmak da istiyorum. Nasıl yapacağız?
Ee, ne yapalım? Bir bırakalım bunları öncelikle. Ee, şimdi bırakalım bunları. Bir saniye. Ee, şimdi bizim kliniğimizde çalışan bir yaşam koçumuz var. Yaşar Bey. İşinin de ehlidir, gayet iyidir. Dilerseniz ben onu çağırayım. Siz bir konuşun. Böyle bir rahatlarsanız eğer yaptırmak isterseniz yaptıralım. Yoksa yaptırmayalım.
Çok iyi olur doktor beyciğim.
Tamam tamam ben haber vereyim o zaman.
Tamam.
Tamam mı? Tamam ora.
Tamam tamam hallettim. Oh, çok sağlam oldu.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne bu hal?
Tata!
Ne tata? Yaşar ne yapıyorsun Yaşar?
Ne yapalım? Sakinleşti işte. Kıpırdamıyor. Şu anda kıpraşma yok. Sakin ve relax.
Ha, sakin, relax değil mi?
Sen de relax.
Relax olalım ama suç bende, hata bende. Ee, sizin gibi iki tane sivri zekalıya böyle bir görev verirsem olacağı buydu zaten.
Çenen değil elin çalışsın ya. İki dakikaya halledersin işte. Zaten Hilal Hanım'a baksana keyfi çok yerinde. Rızasını aldık. Aldık değil mi? Aldık.
Canancığım sen acaba yoksunluk sendromu çekiyor olabilir misin?
Aa, anlamadım hocam.
Gel, gel otur bakalım şöyle.
Tamam değil mi şurası falan ya?
Evet, tamam orası tamam çok düzgün. Yoksunluk sendromu dediğim şu. Şimdi başında senin bir patron yok ya, emirden gelen emir sana gelmediği için onun yoksunluğunu yaşıyorsun bence. Ne yapacağını bilememezlik hali var, elin ayağın bir ayrı titriyor değil mi? Bir haller geldi değil mi? Öyle bir şey var, anlatabiliyor muyum? Öyle bir hissediyorsun, yoksunluk.
Ay bir dakika yani şimdi bu böyle şey gibi bir şey mi hocam? Hani emirler olmadığında aslında ben yokum ya da ya da hocam hastayım. Ben net hastayım.
Hayır, hastalık gibi değil. Bende de var. Hayır, hastalık gibi değil. Mesela Leyla iki gün trip atmasın, üçüncü gün gece uykularımda ensemden kuyruk sokumuma kadar terliyorum. Zırıl zırıl. Sabah bir uyanım ter içindeyim. Hastalık değil bu, bu olur. Anksiyete diyoruz biz ona. Bak, bak mesela Binnur'a. O da aman rahvan gitsin bırak be canım. Aman bana ne be gibi bir tavırla öyle kendini öyle avutuyor işte. Bakın kızlar, benim size tavsiyem. Binnur'cum sana da diyorum bak ikiniz de dinleyin.
Ha?
İkinize de tavsiyem. Evlenin kızlar. Başınızda bir er olsun. Adam gibi adam böyle masaya yumruğunu vuracak bir insan olsun. Ha?
Öf Yaşar. Avam avam konuşma. Ne evleneceğim be? Evlenenleri görüyoruz. Dört tarafı sendromlarla çevre ada gibiler maşallah. Ha yani hayır evlenmeyin.
Oo Binnurcuğum, bakıyorum doktor tavsiyeleri vermeye başlamışsın ha?
Aa, yok Pervin Hanımcığım. Ben arkadaşlarıma bazı gözlemlerimi aktarıyordum. Evlenmeyin arkadaşlar, evlenmeyin. Hatta bakamayacaksanız çocuk da yapmayın.
İnsan bazı şeyleri kendisi tecrübe etmeden konuşmamalı bence. Neyse, size buraya bir haber vermeye geldim. Sevineceğiniz bir haber olduğunu düşünüyorum. Ali Bıçakçı kliniğimizden kendi isteğiyle ayrıldı.
<laughs> Ay, ay vallahi.
Ne?
Ol, bu olmadı.
Yes, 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 yes.
Ama kendi isteğiyle ise de yine de oldu, iyi aslında.
Eski düzene geri dönüyoruz. Herkese kolay gelsin.
Sağ olun efendim, görüşmek üzere. <laughs> Bastı gitti demek ki Amerika'ya. Haydi gittin Ali Bıçakçı Amerika, Los Angeles'a kadar yolum var.
Yürüsün gitsin.
İşte hayatımı mahveden adamlardan biri bu.
Ne münasebet.
Bu ne ya? Bu kim?
Şişe gözlüklü deyip duruyorsun da bacım. Ne bileyim ben. Yani kıvırcık deseydin ya.
Siz benden şirkette kıvırcık diye mi bahsediyorsunuz?
Kaşıma bak kaşıma. Biri Anya'da, biri Konya'da. Şaşkın şaşkın bakıyorum dünyaya. Rezil oldum ben, rezil. Sizleri de rezil edeceğim.
Hanımefendi bir sakin olun öncelikle. Bu şimdi hekimle ilgili değil. Yani çok sık karşılaştığımız bir kaş reaksiyonu. Bir iki hafta sonra gelirseniz basit bir rötuşla hemen hallederiz.
İki hafta böyle mi gezeceğim ben? Yüzümle para kazanıyorum.
Ama canım nelere şaşırmıyoruz ki? Hayat devamlı bir şaşkınlıklar silsilesi. O yüzden bu şaşkın ifade size iyi olmuş ama zaten e, operasyonda da durmadınız be hanımefendi. Vallahi kıpraşmayın dedikçe kıpraştınız, kıpraşmayın dedikçe oynaştınız. Al buyur işte kaşın biri gitmiş Fizan'a, öbürü Halep'te, Şam'da, nerede şu anda?
Bir de benimle dalga mı geçiyorsunuz siz? Gösteririm ben size.
Hayır hanımefendi kıyma, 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 kıyma.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Kıyma, kıyma, kıyma bana çok, bana çok kıyma.
Hanımefendi buna gerek yok ama şimdi.
Dur.
Hanımefendi.
Ay, bırak, bırak, çekil. Evet arkadaşlar, size beni mağdur eden adamı ifşa edeceğim.
Hayır arkadaşlar, mağduriyet gibi bir şey söz konusu değil, hayır.
İşte bu adam beni yatağa bağladı.
Oha! Yatağa bağladı ne demek? Bu hangi anlama gelir siz biliyor musunuz?
Yatağa bağlaması yetmedi, bir de bana istemediğim şeyler yaptılar.
Bu lafınız her yere gider. Bu laf her yere gider.
Ver şunu. Bana dediniz kendi irademle dediniz canım. Aa,
Aa! Stres altındaki bir hastanın her istediğini yapıyor musunuz siz? Elim kolum bağlıydı, müdahale de edemedim. Alın işte, tek kaşım o adam. Hepinizi dava edeceğim. Hepinizi.
Telefonu niye verdin? Telefonu niye verdin?
Hanımefendi bekler misiniz? Bir saniye. Hanımefendi.
Kabak gibi böyle çekti beni ya. Şimdi gönderse akşam ana haberdeyiz.
Ee,
Cem? Bu saat oldu, sen de mi uyuyamadın çocuğum? Cem, abinle konuştunuz mu bugün siz?
Yani öyle bir rutinimiz yok bizim.
Şu telefonunu bırakır mısın bir? Oğlum, bak benim içimde çok kötü bir his var. Abine ulaşamıyorum saatlerdir.
E babama sor.
Sence bunu yapmamış olabilir miyim? Adana'daymış.
E anne nerede olduğunu öğrenmişsin ya işte.
Oğlum siz niye böylesiniz? Bana bak, yüzüme bak, tamam. Siz niye böylesiniz yavrum? Abin değil mi oğlum o senin? Gerçekten hiç mi merak etmiyorsun? Başına bir şey mi geldi? Benim abim iyi mi, kötü mü?
O beni merak etmeyi bıraktığından beri ben de onu merak etmeyi bıraktım.
Sen çocukken biz seni abinin kucağından hiç alamazdık biliyor musun? Seni onun kucağından alabilmek için böyle ona ihale usulü teklifler verirdik. Ama neler? Akülü arabalar, bin bir çeşit oyuncak. Hiçbir işe yaramazdı biliyor musun? Sonra siz büyüdüğünüzde ne ara bu hale geldiniz hiç anlayamıyorum biliyor musun? Üzülüyorum oğlum.
Anne ne olduğunu biliyorsun, ne olmadığımızı da. Bence sen de hiç böyle irdeleme artık. Git uyu hadi. Gerçekten. Hadi.
Tamam. Hadi iyi geceler. Of.
<laughs> Atla hadi.
Neden?
E, araba kullanmayı öğret demedim mi? Demirhanlar borçlarını her zaman öder.
Mi mi mi.
Hadi.
Ya benim birazdan mesaim başlayacak. Sen izinlisin de ben Sarp abi ne diyeceğim?
Ya Sarp abiyle konuştum. Bir iki saat idare edecek. Hadi.
Tamam, olur.
Şimdi konuştuğumuz gibi tamam mı?
Tamam.
Ee, arabayı çalıştır. Ki çalışıyor zaten tamam. Şimdi vitesi bire at. Tamam. Şimdi yavaşça ayağını debriyajdan çek. Tamam mı?
Tamam.
Çok hafif gaza bas.
Tamam. Tamam.
Tamam yavaşça git. Bak. Tamam. Önemli olan direksiyon hakimiyeti. Ay ay. Yani reflekslerinin benden iyi olduğu kesin. Tamam devam hadi.
Teşekkür ederim ya.
Ne demek efendim, benim için büyük bir zevkti. Ha bu arada bence çok iyisin.
Hadi ya.
Evet, ehliyete baksana bir ne zamanmış. Ya bence girersen direkt alırsın.
Yani çok da acelem yok açıkçası. Hani yakın zamanda bir araba almam pek mümkün gözükmüyor.
Niye ya, bunu kullanırsın? Okula birlikte gideriz, işe birlikte geliriz.
Sen bayağı kanka ayağına bağlıyorsun yani.
Yok ben tam o, öyle demiyorum aslında da.
Aa, tabii tabii. Sen kendine şoför arıyorsun. Beni de bedavaya getireceksin değil mi? Yok öyle ya ama. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.